Şimdi Sirkeci Marmaray'ında aşağı durağa inmenin ikinci aşamasına geldik. Yes. Onun yeri orasıymış. Bak şimdi başlıyoruz. Şimdi bir tur daha yürüyen merdiven iniyoruz galiba. Değil mi? Bakalım.
Bak tuvalet burada var.
Yok ya, girmeyeceğim. Boş ver. İşte bir tur daha aşağı iniyoruz. 1, 2, 3 tane yürüyen merdiven indik. Ne yapacağız onu?
Verir misin bir tane?
Ama o vermiyor, satıyor.
Evet.
<laughs> Öyle mi?
Adam bilmiyor.
Hangi adam?
Teslim alan.
Bu indiğimiz üçüncü şey.
Şöyle bir şey yapalım da. Belki gençler geçmek isterler.
Bak bakalım. Üçüncü varyasyon.
Hangi kanal sizinki?
Halk TV. Halk TV burası. Halk TV. Bu videoların seslendirilmesi işlemleri var. Ha.
Sen A Haber mi?
Ha?
A Haber misin?
B haber bizim. A haber olamaz.
Yok, bir haber olabilir belki. A Haber değilse.
Çok güzel bir isim buldun ya kanala.
Ha.
Bir haber. Aa, çok güzel. Yalnız milletin sırtını çekmeyelim. Şöyle gidelim. Şöyle yapayım ben.
Okunduğu gibi yazılıyor değil mi? B. B I Haber.
Tabii tabii. Yok yok. B haber.
Ha.
Biz onu bir haber olarak okuyacağız.
Ha.
Evet. Böyle bir kalabalık koridor. Şimdi Sirkeci istasyonundan bindiğimiz zaman geri doğru Ataköy'e doğru Yeni Kapı. Ondan sonra Kazlıçeşme. Evet, hala bitmedi koridor. Böyle bitmedi. Gidiyoruz. Şimdi Bayağı bir böyle gün içinde gidip gelsen bayağı bir spor yapmış olursun. Bir de hızlı hızlı yürüyorsun ister istemez böyle. Değil mi? Hızlı yürüyoruz. Şimdi bu indiğimiz dördüncü yürüyen merdiven galiba, değil mi? Ama dördüncü ve son. Yani şey. Şöyle. Şu anda saat kaç şu anda? Saate baktık mı? Saat kaçtı? Ha Cici, saat kaç? Bakayım. 16.38. Yani 5'e 20 var herhalde, iş çıkış saati gibi falan. Halkalı'ya gideceğiz değil mi? Hep karıştırıp dururum. Halkalı tarafına gidiyoruz değil mi?
Bir düşün bakalım.
Valla düşünüyorum düşünüyorum, hep karıştırıyorum ya.
Niye?
Ha?
Halkalı'nın karşı tarafta olduğunu mu düşünüyorsun?
Ya ne bileyim ben ya, kafam karışıyor işte. Evet, Sirkeci Otogarı şimdi bekleyelim.
Kaç dakika varmış? 3 minut.
Şimdilik bay.
3 minut var.